Dünya genelindeki orduların güçlerini değerlendiren A B D merkezli Global Firepower her yıl düzenli olarak yayınladığı Dünyanın En Güçlü Orduları listesini iki bin yirmi dört için güncelledi. Yapılan güncelleme sonucuna göre A B D ordusu dünyanın en güçlü birinci ordusu konumundadır. yüz otuz yedi ülkenin incelendiği iki bin yirmi dört askeri güç sıralaması endeksinde ilk sırada Amerika Birleşik Devletleri yer alırken Rusya ikinci, Çin üçüncü sırada bulunuyor. En güçlü on ordudan beşi NATO üyesidir. Mısır listeye on ikinci sıradan girerken İran on dördüncü, Pakistan on beşinci, İsrail on yedinci, Yunanistan ise yirmi sekizinci sırada bulunuyor. İşte listenin ilk on sırasında yer alan ordular ve askeri güçleri. Birinci sırada Amerika Birleşik Devletleri, savunma bütçesi yedi yüz on altı milyar dolar, toplam askeri personel iki milyon dört yüz bin, toplam hava gücü on üç bin dört yüz, toplam savaş uçağı iki bin dört yüz, muharebe tankı altı bin üç yüz, donanma gücü dört yüz on beş. İkinci sırada Rusya. Savunma bütçesi kırk dört milyar dolar, toplam askeri personel üç milyon beş yüz bin, toplam hava gücü dört bin yüz, savaş uçağı sekiz yüz yetmiş, muharebe tankı yirmi iki bin, donanma gücü üç yüz altmış. Üçüncü sırada Çin Halk Cumhuriyeti. Savunma bütçesi iki yüz yirmi dört milyar dolar, toplam askeri personel iki milyon altı yüz bin, toplam hava gücü üç bin iki yüz, savaş uçağı bin iki yüz yirmi iki, muharebe tankı on üç bin yüz, donanma gücü yedi yüz on beş. Dördüncü sırada Hindistan. Savunma bütçesi elli üç milyar dolar, toplam askeri personel üç milyon dört yüz bin, toplam hava gücü iki bin yüz, savaş uçağı beş yüz yirmi, muharebe tankı bin on beş, donanma gücü iki yüz doksan beş. Beşinci sırada Fransa. Savunma bütçesi kırk milyar dolar, toplam askeri personel üç yüz seksen sekiz bin, toplam hava gücü bin iki yüz elli, savaş uçağı iki yüz yetmiş beş, muharebe tankı dört yüz on iki, donanma gücü yüz yirmi iki. Altıncı sırada Japonya. Savunma bütçesi kırk yedi milyar dolar, toplam askeri personel üç yüz beş bin, toplam hava gücü bin beş yüz yetmiş iki, savaş uçağı iki yüz doksan yedi, muharebe tankı bin dört, donanma gücü yüz otuz bir. Yedinci sırada Güney Kore. Savunma bütçesi otuz dokuz milyar dolar, toplam askeri personel beş milyon sekiz yüz bin, toplam hava gücü bin altı yüz on dört, toplam savaş uçağı dört yüz altı, toplam muharebe tankı iki bin altı yüz altmış dört, toplam donanma gücü yüz altmış altı. Sekizinci sırada Birleşik Krallık. Savunma bütçesi kırk sekiz milyar dolar, toplam askeri personel iki yüz otuz üç bin, toplam hava gücü sekiz yüz yirmi iki, toplam savaş uçağı yüz yirmi dokuz, toplam muharebe tankı üç yüz otuz bir, toplam donanma gücü yetmiş altı. Dokuzuncu sırada Türkiye.
Savunma bütçesi dokuz milyar dolar, toplam askeri personel yedi yüz otuz beş bin, toplam hava gücü bin yetmiş, toplam savaş uçağı iki yüz sekiz, toplam muharebe tankı üç bin iki yüz, toplam donanma gücü yüz doksan dört. onuncu sırada Almanya, savunma bütçesi kırk dokuz milyar dolar, toplam askeri personel iki yüz sekiz bin, toplam hava gücü altı yüz on üç, toplam savaş uçağı yüz yirmi iki, toplam muharebe tankı dokuz yüz beş, toplam donanma gücü seksen bir. Bu tür videoların devamı için yorum yapmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.